Biz diyoruz ki arkadaşlar bugün bakın sıradan işçiler, sıradan fabrikada çalışan işçiler toplanıyorlar, E Y T'yi anlatıyorlar. Taşeron işçiler arkadaşlar çıkıyorlar aileleriyle, çoluklar, çocuklara bunları anlatıyor. Ya bizler bugüne kadar operasyonlara çıkmış, sayısız silahlı çatışmalara girmiş insanlarız. Gel demişler dağa çıkmışız. Git demişler dereye inmişiz. İn demişler mağaraya inmişiz. Ya biz bugün bir şehirde, şehir meydanında bir meydana inip sorunlarımızı anlatmaktan bu kadar mı aciziz? Bu kadar mı pasifiz arkadaşlar? Bu kadar mı basiretsiz duruyoruz? Ben bunu hala anlamış değilim. Niye biz duruyoruz? Arkadaşlar bakın sizden istediğimiz çok büyük bir şey değil. Bir gününüzü ayıracaksınız. Önce oradaki malzemelerimizi alacağız. Yardımda bulunacaksınız. Daha sonra da arkadaşlar belirttiğimiz illere geleceksiniz. Gerisi bize kalmış. Bizler anlatırız bunu. Lütfen gelin. Lütfen gelin. Bunu konak meydanda yapacağız. Lütfen gelin arkadaşlar. Ben bugün nasıl ki arkadaşlar bu şekilde teşvik ediyorsam diğer illerdeki arkadaşlarımız da arkadaşlarını teşvik edecekler arkadaşlar. Oturup dinleyerek, durup bekleyerek hak kimse kimseye hak vermez. Sizler arkamızda durun. Bu konuda arkamızda durun arkadaşlar. Yardımcı olun. Bu malzemeleri alalım. Yardımcı olun. Beraber meydanlara inelim. Yardımcı olun. Beraber bağıralım. Beraber konuşalım ve bu hakları bu şekilde alalım.